Mutfak Paletinden herkese merhaba. Bugün sizler için yüksükçorbası tarifim var. Hazırsanız hadi gelin birlikte başlayalım. Öncelikle tencerede bir miktar sıvı yağ ile birlikte bir yemek kaşığı salçamızı kavuralım. Kavrulan salçamızın içerisine küçük bir kase haşlanmış nohut ilave edelim. Ardından bir yemek tabağı mantımızı ilave edelim. iki çay kaşığı tuz ilave edelim. Üzerini geçecek kadar su ilave ettikten sonra çorbamızı pişmeye bırakalım. Çorbamız kaynayınca servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla bu tarz tarif görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.